Biz bu ülkeye yabancılar gelmesin demiyoruz. Biraz önce dediğim gibi ülke güvenliği için olumlu olan insanlar bu ülkeden gelip yasaya göre mal edinim hakkına göre mal alabilir. Gerek bir dönüm alabilir veya bir apartman dairesi alabilir veya 2,5 dönümün içerisinde bir ev alabilir. Bu yasada 5 dönümü 2,5'a düşürttük.
5'e 2,5 düşürdünüz.
<clears throat> Evet. Ama bunun haricinde de ki herkes bu kadar. Yani bunu neden yaptık? Hem veri anlamında ulaşmak için hem bu ülkede ne kadar yabancıya mal satıldığını görmek için bunlar önemli veriler. Yine burada yasanın içerisinde belli kotalar koyduk. Dedik ki bundan sonraki süreçte proje bazlı bir proje sunulduğu zaman yabancılara bunun %80'i satılacak. %20'si kantonlar oluşmasın diye Türkiye Cumhuriyeti veya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarından olacak. Burada muhalefet partisinden şöyle bir eleştiri geldi. Hepsinin kktc olmasıyla ilgili. Tabii hepsinin kktc olması gönlümüzden geçendir. Bugün için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşları kaç tane alabilecek?
Keşke. Evet.
Çok az sayıda insanlar alamazlar.
Alamazlar Sayın Bakanım.
Çünkü konut fiyatları yüksek.
Fiyatlar yüksek. Evet.
Ama burada sektöre de şöyle demek de yanlıştı. Siz 1000 tane konut yapacaksınız. 800'ü yabancıya, 200'ü KKTC'li. 200 konut satılamazsa ne olacak? Diyor indirim yapsın. İndirim yaptı, yine satılamadı. Ne yapacak?